Arkadaşlar durmuyoruz. Bir yandan mamalarımız, bir yandan kıymalarımız, etlerimiz, yaş mamalarımız. Durmuyoruz. Yani ormana şu anda ne dökersek bu canlar yiyor. Çünkü hava soğuk ve karlı bir hava. Yani yapacak hiçbir şey yok. Dilime bile almak, yani dilim alırken bile zorlanıyorum ama dün o yavrunun o ilk videomda kurtardığım videoyu bir görseniz elleriyle yüzlerini kapatıyordu. Biz onu donmaktan kurtardık ama kanlı ishal olduğunu sonradan öğrendik. Öğrenince de anladık ki Can'ın hikayesi sadece donmak değilmiş. Aynı zamanda böyle bir hastalığı varmış. Belki son dakikalarını neyse sevgiler. Biz diğerleri donmaması için 5 yıldır mücadele veriyoruz ve devam edeceğiz. Durmayacağız. Bizim hikayemiz bu.